Üniversite öğrencileri ise yurt arayışında. Fiyat geçen yıla oranla ortalama yüzde altmış zamlandı. İstanbul'da öğrenciler için yurt fiyatları yıllık yüz bin ila üç yüz bin lira arasında değişiyor.
Marmara Üniversitesi üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Lüleburgaz'dan geliyorum.
Şehir dışından gelen öğrenciler için yurt fiyatları yüzde altmışlık zamla güncellendi. Tek kişilik odalar ortalama yirmi üç bin lira, iki kişilikse on sekiz bin lira. Öğrenciler için barınacak yer arayışı başladı. Y K S sonuçları açıklandı. Öğrencilerin kimi eğitim için şehir dışındaki üniversiteleri tercih etti. Şimdi kimi ev kiralamaya çalışıyor, kimi ise yurtları gezip fiyat araştırması yapıyor. Hemen belirtelim, yurt fiyatları artık geçen sene oranla yüzde altmış daha zamlı.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda yüz bin lirayla üç yüz bin arası değişkenlik sağlıyor.
Tabii bu fiyatlar ilçeden ilçeye farklılık gösterebiliyor. Burası Şişli'deki özel bir yurt. İşte fiyatlar.
Yurt fiyatları olaraktan da oda tiplerimize göre ve konseptine göre fiyatlarımız değişkenlik göstermektedir. Tek kişilik odalarımız yirmi bir, yirmi bir bin, yirmi üç bin arasındadır aylık fiyatları. İki kişilik odalarımız on sekiz bin liradır. Üç kişilik odalarımız on altı bin, dört kişilik odalarımız ise on üç bin ile on dört bin arasında değişmektedir.
Lüleburgaz'dan geliyorum. Ee, İstanbul'da okuyorum. Yurt tercih etme sebeplerinden bir tanesi güvenlik ve ekonomi. Yani ev maliyetleri çok fazla olduğu için bu yurdu tercih ettim. Evde olduğunuz zaman zaten kira ödüyorsunuz, faturalar, internet. O yüzden yurt daha iyi yani bu konuda hepsinin bir arada olduğu bir şey.
Yurtlarda fiyatlar zamlı ama ev kiralarıyla kıyaslanınca öğrenciler için yurtta kalmak kimi ilçelerde daha avantajlı olabiliyor.
Bizim yurdumuzun kapasitesinin şu anda yüzde elli beşi dolu şeklindedir zaten. Kalan kısımları ise sonuçların açıklanmasıyla beraber gelen talepler doğrultusunda dolacaktır.
Kağıthane'de İdeal on sekizinci şubedeyiz. Ee, şubemizde iki, üç, dört ve altı kişilik odalarım mevcuttur. Verdiğimiz hizmetlerimizin içerisinde sabah kahvaltımız ikram olarak verilmektedir. Onun yanı sıra haftanın beş günü oda temizliğimiz, ücretsiz, e, ütü servisimiz, ücretsiz yıkama servisimiz hepsi mevcuttur. Aynı zamanda yirmi dört saat kızlarımıza, e, güvenlik sağlayan personellerimiz vardır.
Özel bir üniversitede psikolojik danışmanlık okuyorum. Beşiktaş'ta kalıyorum. Ee, Ama normal ortalamaya göre uygun bir yer. Yani normalde ortalama on yedi bin lira falan, on yedi on sekiz bin lira falan ev kiraları burada.